Başta İstanbul olmaqla Türkiyənin bir çox şəhərlərində çox gözəl bir layihə keçirilir və bu layihənin bir parçası olan çox gözəl bir kafeyə, Down Cafe'yə gəlmişik. Bu kafedə çalışanlar fiziki qüsurlu uşaqlar və Down sendromlu uşaqlardır. Elə bu sözlərimdən sonra onlar məni ürəkdən alqışladılar, başardın dedilər. Ancaq xəbərləri yoxdur ki, yaşadığımız həyatda verdikləri mücadilə ilə ən çox başaran elə onlardır. Sözün həqiqi mənasında yorulmadan, zövq alaraq uzun-uzun söhbətləşdim Down Cafenin ürəyi böyük uşaqları ilə. Ne zamandan burada çalışıyorsun?
Ha, bir iki sene oldu. Selma Hanım'ın söylediği gibi e, çok mutluyuz. Ve arkadaşları Tuğba, Zekiye, Sezin, Ceren.
Anlat bize nasıl gidiyor, günler nasıl geçiyor, ne yapıyorsunuz burada?
İlk Şimdi sabah geliyoruz dokuz buçukta. Grup vardı bugün. Onlara börek verdik. Yemek verdik. E, yemek servisi yaptık.
Kaç yaşındasın Zeki?
Ben yirmi dokuz yaşındayım.
Kaç zamandır burada çalışıyorsun?
dört, dört sene oldu.
Dört sene oldu. Mutlu musun?
Buraya.
Bak anlat bize buradaki hayatını.
Burada mu- mutluyum. Arkadaşlarımla mutluyum. Yemek servisi yapıyorum.
Burada onların hər birinin fərqli hekayələri var. Eyni olan isə gözlərindəki xoşbəxtlik işığıdır. Onlar səhər işə, axşam evə tələsirlər. Kaçta geliyorsunuz işe?
Dokuzda geliyoruz, beşte eve gidiyoruz.
Buradakı gənclər hər gün deyil, həftənin bir və ya iki günü qrup halında işə gəlirlər və hərənin öz iş bölgüsü var. Ay sonunda isə təbii ki, əməklərin haqqını maaşlarında alırlar.
Bardakları koyuyorum. Ekmekleri koyuyorum. Sürahileri dolduruyorum.
Ee, çiçekleri koyuyoruz. Ee, yemek veriyoruz.
Onlardan bəziləri adlarını, yaşlarını bilməsələr də təbəssüm etməyi çox yaxşı bilirlər. Adı neydi sənin? Sezil.
Evet.
Sezil, ne konuşmak istersin? Mutlu musun burada olmaktan?
Evet.
Sizleri görmek istiyorum. Sizleri çok özledim. Azerbaycan.
Onların ən böyük dəstəkçiləri isə ailələridir. Kafedə analar könüllü olaraq işləyirlər.
Çok güzel bir dayanışma oluyor. Buradaki atmosfer bambaşka. Çocuklarla birlikte olmak, hani aynı kaderi paylaşan annelerle birlikte olmak bizi çok mutlu ediyor. Zaman zaman oturuyoruz, dertleşiyoruz. Zaman zaman gülüyoruz.
Təəssüf ki, bugün bütün dünyada onlarla eyni taleyini bölüşən milyonlarla insan var. Bir qədər şanslı olan bu gənclərə uzanan əllər onları cəmiyyətə qazandırıb. Kafenin sahibi Memar Saruhan bəyin qızı da bu uşaqlardan biridir. Qızını cəmiyyətə qazandırmaq üçün var gücünü ortaya qoyan ata istəyinə nail olub.
Kızım otuz beş yaşında olduğu için otuz beş senedir zaten bu işin içindeyim. Belki mesleğim icabı, biraz da ticaret erbabı oluşundan dolayı bize çok kolay geldi. Şişli Belediyesi'nin de vizyonu çok geniş olduğu için bu bize çok kolay yardımcı oldular ve üç dört ay içinde bu burayı dekore etmek suretiyle sonra da anneleri bir araya getirerek yirmi yedi tane annenin kurmuş olduğu bir dernek tarafından yürütülüyor burası. Derneğin adı da ADER'dir.
Alternatif Yaşamı Destekleme Derneği'dir adı.
Saruhan bəy deyir ki, burada bir müddət çalışdıqdan sonra bu uşaqları başqa işlərə düzəldib yeni uşaqlar işə alırlar.
Belli bir aşamaya gelen çocukları biz devamlı iş yerine yerleştirdiğimiz zaman hayatları kurtuluyor. Dolayısıyla bu misyonu da edindik. Giden çocuklarımız bugüne kadar on tane çocuğumuzu yerleştirdik ve on tane çocuk yerine başka çocuklar almaya gayret ediyoruz.
Dünyanın bütün ölkələrindən bu kafenin sorağı ilə İstanbula gələnlər və bunu örnək olaraq istifadə edənlər var.
Sizden evvel bütün Orta Doğu televizyonları, Kanada'dan, ondan sonra Hollanda'dan, hatta Kudüs'ten bile gelenler var. Bu çok güzel bir şey. Dünya çapında tanındık ve Türkiye çapında da e, bu işin know-how'unu e, telefon açan kişilere vermek suretiyle birçok Türkiye'nin her yerinde açılmasına da vesile olduk. Aslında ben isterim ki sizin memleketiniz dahi birçok Down kafelerin olması gerekiyor. Çünkü bu çocukların burada toplumla iç içe olması sağlanıyor ve toplum da bu arada eğitiliyor. Gerçek anlamda eğitiliyor. Çünkü bizim toplumun eğitilmeye ihtiyacı var.
Çocuklarımız, Down sendromlu çocuklarımız iyi bir eğitimle ve destekle hayatın içine karışabilirler, iş sahibi olabilirler. Ee, sonuna kadar destekliyoruz ve gerçek dostlar kromozom saymaz diyoruz.
Dəbdəbəli restoranlardan fərqli olaraq isti bir xidmət görmək istəyirsinizsə, yolunuzu mütləq bu kafedən salmalısınız. Vüsalə Abbasova, Hüseyn Mustafayev, Space T V, İstanbul.